Ah be gülüm, yürek sızım, zalim dünyanın bahtsız bozkırı. Bir zamanlar dolaplarda eskiyen eşya gibi hatıralarda kalırsın. Depolardaki saklanmış zamanlar gibi gözyaşı olursun. Çünkü orada annen var, baban var, belki de çocuğun. Kim bilir yaşanmışlıkların, dost bile diyemediklerin, yahut canından çok sevdiklerin. Zaman, ah zaman, bugün varız, yarın yokuz derken aniden kaybettiklerin. Gelecek her gün sana geçmişi özlettirecek. Sen de, kimliğin de artık eskiyecek. Ama zaman, ama zaman dedikleri o dehliz, herkes gibi seni de içine çekecek. Fani olacaksın. Kimine göre korku, kimine göre sevgiliye göç. Ölüm meleği seni de ziyaret edecek. Gideceksin belki ama sana hatıran yeter diyecekler. Bak, senin için bu şarkılar, güzel sözler, dedikodular, dualar, beddualar, salalar. Unutma, yine de sen eşrefi mahlukatsın. Sevenin de olacak, sevmeyenin de. Açık benizli, esmer, sarışın, kumral, baba yiğit, kısa boylu, hafif tıknaz. Beşerdin, bir gün olur şaşar. Özür dilerim, işte zaman bana seni tarif ettirdi. Ama sen en çok da değer verilmeyi seversin. Ama gözyaşları ile de değerli olduğunu hissetmeyi. Hadi, uğurlama zamanı geldi. Bak, dışarısı kalabalık. Bekliyor insanlar seni. Herkes var. Ağlamaktan şişmiş gözleri. Sen bu kadar iyi misin?
Sevdalar, aşklar, kırışmamış cilt ve manalı bakışlar geride kaldılar. Bunlar gerçek, kabul etmesen de deniz ve gökyüzü kadar. Hoşça kal gece, ay ve yıldızlar. Allah'a ısmarladım sevgiye dair ne varsa sizleri ve kedimi. Sevin, sevilin, sevgiyle kalın. Ben de, ben de sizin gibiyim. İnsanım, insanım.